Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet, yine meşhur hocamızın Hollandalı sarılarından getirdik. Bakın hayvanlara. beş taneler. Bunlar da yine aynı hocamızın kuşlarından, uçurduğu kuşlarından, kaliteli kuşlarından. Bu hayvanların hepsi hazır beyler. Hepsi oyunlu, hepsi hazır, saatini doldurmuş, hepsi makine gibi kuşlar. Sadece bu beyaz havada daha yeni çift çift dönüyor. İdmanlık. Diğerleri hepsi hazır arkadaşlar. Hepsi de kalem gibi. Sarılardan üç dişi üç erkek var. Hollandalı sarılardan. Yine isler, dumanlar, onlar da hazır. Onlar da makine gibi. Beyazı da uçurabilirsiniz. Bir kümesin Hollandalı hocamızın sağ olsun kaliteli kuşları benden başkasına zaten vermez. Yola giderken, Hatay'a giderken Yozgat'tan aldık geldik. Benden başkasına vermez. Bu kuşlara sahiplenmek isteyen bana ulaşabilir. Samsun Güvercin Kafe beyler. Bilginiz olsun. Hayırlı günler.